Gelir İdaresi Başkanlığı K D V iade sistemini hızlandırmak için çalışmalara hız verdi. Bursa'daki yeni İhtisas Vergi Dairesi'nin açılışını yapan Gelir İdaresi Başkanı Adnan Ertürk, uzmanlaşmış dairelerle hizmet kalitesini artırmayı hedeflediklerini söyledi.
Bursa'da hizmet kalitesini artırmayı hedefleyen Vergi Dairesi Başkanlığı, onarım çalışmalarının tamamlandığı set başındaki tarihi binayı hizmete açtı.
Bursa Defterdarlığı bünyesinde hizmete açılan binamız. Biz binamızı komple orijinaline uygun olarak yenilemiş olduk. Bütün vatandaşlarımızın her türlü vergi ceza harçlarını ortak olarak her noktadan gelmeleri halinde ödeyebilecekleri bina. Binamızda merkez müdürlüklerimiz faaliyette bulunacak.
Açılış törenine Gelir İdaresi Başkanı Adnan Ertürk de katıldı.
Bütün ülke çapında e, fiziki koşullarının iyileştirilmesine yönelik yoğun bir çalışmamız var. Fakat tarihi binalarımızı da muhafaza etmemiz de ayrı bir sorumluluk. E, böyle çok fazla binamız yok. Bu nedenle e, bir e, altmış beş yıl daha en azından e, bu yeni onarım e, şeyi, binayı yaşatır diye düşünüyorum.
Ataevler Hizmet Binası'ndaki İhtisas Vergi Dairesi'nin açılış törenine de katılan Ertürk, yeni yatırımlarla K D V iadelerinde sistemi hızlandırmak istediklerini vurguladı.
Bu daire e, uzmanlaşmış bir daire. Yani K D V iadeleri konusunda uzmanlaşmış bir daire olacak inşallah. Bursa'da yapılan katma değer vergisi iadelerinin yüzde doksanın üzerindeki bir oranını burası gerçekleştirecek. Bu iadelerin daha hızlı ve daha doğru yapılması anlamına geliyor inşallah.
Ertürk, sayıları hızla artan ihtisas vergi dairelerine yenilerini eklemeye hazırlandıklarını belirtti.
Bugün itibariyle Ankara'da iki, İstanbul'da üç e, ihtisas vergi dairemiz e, hizmete girmiş durumda. Antep'te bir tane olacak, e, İzmir'de bir tane olacak, Bursa'da bir tane olacak. E, İnşallah e, önümüzdeki birkaç ay içerisinde e, dört beş ilde daha hizmete girecek.
Vergisini zamanında ödeyen mükelleflere yüzde beşlik indirim getiren düzenleme de Ertürk'ün gündemindeydi.
Örneğin dört yüz bin lira kurumlar vergisi ödeyeceksiniz. Onun yüzde beşi kadar indirim hakkınız var. Bu demek ki yirmi bin lira eksik ödeyeceksiniz. Bu düzenlemeden yararlanabilmek için e, vergilerimizi zamanında ödememiş, ödemiş olmamız gerekiyor. Beyannamelerimizi zamanında vermiş olmamız gerekiyor.